Merhaba arkadaşlar, çalışma odama hoş geldiniz, evime de hoş geldiniz. Bu kısa videoda hem bayramınızı kutlamak istedim arkadaşlar, hem de sizlere güzel bir gün, güzel bir hafta diliyorum arkadaşlar. Bu zamana kadar bana göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı da teşekkür ederim. Derslerimiz full force Ramazan'dan sonra bu günlerde, önümüzdeki günlerde de devam edecektir. Yarım kalan dersler tamamlanacaktır. Bunların arasına yeniler de eklenecektir arkadaşlar. Bunların müjdelerini de birkaç gün önce vermiştim. Bu arada dikkat monolog var köşesine de başka temalarla, başka konularla yeni videolar çekip güncelleştirmeye ve de heyecanı dorukta tutmaya gayret edeceğim arkadaşlar. Büyük küçük herkese selamlar ederim. Bayramınız kutlu olsun diyorum. Bundan sonra da beraber olmayı sürdüreceğiz. Ömrümüz vefa ederse arkadaşlar. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.